Herkese Teknotek kanalından merhaba. Bugünkü konumuz başlıktan da anlayabileceğiniz üzere bandicam nasıl cracklenir veya nasıl full bir sürüm olarak kullanılabilir. Hemen gelin videomuza geçelim. Bugün ihtiyacımız olan bu iki uygulama: KeyMaker ve bandicam. Şimdi bu ikisinin de linklerini size açıklama kısmında vereceğim. Oradan güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. Fakat şu uygulamada virüs tespit, tespit ediliyor diye bir şey çıkıyor. Fakat ben bu uygulamayı kendim bizzat sizde burada ESET ile taratacağım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey virüs yok. Fakat Google öyle algılıyor ve bunu nasıl çözeceğiz hemen göstereceğim. Öncelikle bu ikisinin linkini dediğim gibi videonun altında vereceğim. Şimdi onları ben buraya girdim. Sizle beraber hemen bunları nasıl geçebileceğimizi anlatacağım. İlki bandicam. Burada beş saniye bekliyorsunuz. Ben bastığım için geçmiş orası. Reklamı geçe tıklıyoruz. Ve bu çıkan sayfayı hemen kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bandicam uygulaması açıldı. Buradan hemen indire tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada sol altta indi. Şimdi burada ise Keymaker'da böyle bir sayfa çıkacak. Buradan indire tıklamıyorsunuz. iki Taksim iki linke git diyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ise <clears throat> böyle şeyler çıkabilir. Bunlara aldırış etmenize gerek yok. Ben kendim bizzat bilgisayarımda gösterdiğim için kesinlikle güvenebilirsiniz. Şimdi ise buradan dosya indire tıklıyoruz. Burada size böyle bir hata verecek. Bunun çözümünü şöyle göstereceğim size. Sizler de büyük ihtimal böyle yapacaktır. Şimdi sağ üstten üç noktaya tıklıyoruz. Ve buradan aşağıda ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Buraya yukarıya gizli yazıyoruz. Ve daha fazlaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada gizli göz atma sizi ve cihazınızı tehlikelerden korur. Şimdi bu risk altında olduğunda ziyaret ettiğiniz bazı sayfaların U R L'lerini Google'a gönderir. Tamam. Bunu kapatıyoruz. Ve tekrardan buraya geliyoruz. Bunu sil diyebiliriz. Sil diyoruz ve tekrardan dosyayı indire tıklıyoruz. Bu sefer burada saklaya basacağız. Saklaya basıyoruz ve artık inmiş oluyor. Şimdi ise artık ayarlarımız tamam. Bunları hemen şuradan masa üstüne almamıza gerek yok zaten. Ben indirdim size göstermek amaçlı. Tamam, burayı şöyle aşağıya alabiliriz. Şimdiki olayımız ise şu. Bandicam'ı açıyoruz.
Siz ilk indirdiğiniz ve Bandicam'ı açıyorsunuz. Burada her şeyi size detaylı bir şekilde göstereceğim. Buradan bilgi sekmesine tıklıyoruz. Ve şu lisans bilgisi yazan yer, burada sizde lisans kayıtlı değildir yazacaktır. İşte ben yaptım, gördüğünüz gibi Bandicam deneme dedim ve benim şu an lisansım var. Bunu siz de nasıl yapabilirsiniz hemen göstereyim. Bu indirdiğimiz uygulamayı ilk öncelikle burada bir husus var. Bunu hemen anlatıyorum. Buna normal bir şekilde tıklarsanız gördüğünüz gibi buraya ne yazarsanız yazın hiçbir şekilde kabul etmeyecek. Çünkü aşağıda Bandicam found but admin rights need, needed. Yani diyor ki Bandicam bulundu fakat yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor. Bunu kapatıyoruz. Bunun üstüne sağ, sağ tık yapıyoruz ve yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ve buradan evet diyoruz. Şimdi ise gördüğünüz gibi Register Application açıldı. Buraya istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Ben buraya e, örnek amaçlı olması için herhangi bir şey yazıyorum. YouTube deneme diyelim. Gördüğünüz gibi. Buraya at hotmail de yazabilirsiniz. At gmail de yazabilirsiniz. Yani burası size kalmış. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Şuraya ve şuraya. Şimdi Register Application diyoruz. Ve böyle bir uyarı çıkıyor karşımıza. Yani başarıyla kayıt oldu diyor. Tamam diyoruz. Öncelikle Bandicam'imiz zaten şu an kapalı konumda. Fakat ben video çektiğim için oradaki yazılar değişmeyecektir. Ama siz de emin olun değişecek. Ben çünkü bu şekilde hiç, hiçbir yani hiçbir şekilde gösteremem size. Şimdi açıyoruz Bandicam'i. Yani Keymaker'dan işlemleri yaparken Bandicam kapalı bir şekilde olmak zorunda. Çünkü kendini yeniliyor ve lisansı oluşturuyor. Şimdi Bandicam'e giriyoruz ve bilgi kısmında burada siz oraya ne girdiyseniz artık o olacak ve gördüğünüz gibi burada üç yüz doksan sekiz gigabaytta video çek-, çekebilme şansınız var artık. Fakat lisanssız bir şekilde on dakika çekebiliyordunuz ve burası kaç gigabayttı hatırlamıyorum ama çok düşük bir gigabayttı. Gördüğünüz gibi bugün de Bandicam nasıl cracklenir, lisanslanır bunu gösterdim. Bu, bu işlemi yaparken herhangi bir sorunla karşılaşırsanız tabii ki de bana yorumlardan bildirebilirsiniz. En yakın zamanda yanıt vereceğime emin olabilirsiniz. Ve videomuz buraya kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda bekliyorum. İyi günler.